Galatasaray 3 puanı 2-0'lık skorla elde etti. Fatih Karagümrük'ü 2-0 mağlup ederek puanını 41'e yükseltti. Sarı kırmızılı takım sevgili Levent Tüzemen, derbi öncesi bir galibiyet, moral veren bir galibiyet. Maçın hemen başında ilk çeyrek saatlik dilimde aslında skor avantajını yakalayıp rahatladı Galatasaray. Hani çok fazla zorlandığını söylemek mümkün değil. Hani bu bir belki yorum ama ben şöyle bir baktım pozisyonlara. Kaçıncı dakikaya kadar bir tane isabetli şutu vardı Fatih Karagümrük'ün. Hani sürekli yeniliyorum orada istatistikleri. Böyle bir maç ama tabii bu kazanırken Galatasaray adına artılar ve eksileri de değerlendirmekte fayda var. Neler gördünüz? Sizin ilk izlenimleriniz nelerdir?
Şimdi taktiksel yönde büyük bir ihtimalle Rea Hoca bunu yapacaktır zaten yorumunu. Ben şöyle söyleyeceğim. Bu maçın iki tane ana nedeni var kazanılmasında. Bir tanesi sabah Başkan Burak Elmas gidip futbolcularla ve tedirginlik yaşayan Torrent'le bir konuşma yapıyor. Diyor ki benim ibra olmamı kafanıza takmayın.
Evet.
Galatasaray'da başkanlar gelip geçer. Galatasaray asıl olan Galatasaray'dır, kalıcı olan Galatasaray'dır. Çıkın maçınızı oynayın ve kazanın diyor. Bu galibiyete camianın ve hepimizin ihtiyacı var diyor. Dolayısıyla böyle bir moral konuşması yapıyor. Galatasaray taraftarı böyle kritik maçta 40 bin kişiye yakın seyirciyle gelip takımını destekliyor. Bu da çok değerli. Uzun bir aradan sonra, milli maç aralığından sonra. O coşkuyla Galatasaray 12 dakikada 2 gol buluyor. Gollerin biri penaltı, ikinci golün hazırlanışı mükemmel. 2-0 ve Galatasaray senin söylediğin gibi rakibe pozisyon vermiyor. Tam 61 dakika vermiyor. Bak. 61. dakikadan sonra Karagümrük'ü oyuna alıyor. Kim? İlk 11 doğru yapan, zorunlu değişikliği Kerem'den sonra düşen Torrent. Ya şimdi 61. dakikada neden oyuncu değişikliğine gittin? Çiçil daha iyi oynuyor. Taylan'ın bir sakatlığı vardı. Bunu Pulgar'la tolere edebilirsin. Aldığın oyuncu kim? İşte Barış Alper Yılmaz. Yine yok. Galatasaray 10 kişi oynadı. Oyun ritmi bozuldu. Pas ritmi bozuldu. Karagümrük daha fazla senin üzerine geldi. Öyle bakmayalım. Kurtardığı bir penaltı. Artı kurtardığı en az 2-3 tane de pozisyon var Muslera'nın.
Son bölümde 20 dakikada falan aşağı yukarı.
Yani son bölümde takımını ayakta tutan penaltı gol olsa Galatasaray bu maçı acaba 2-1 bitirebilir miydi? Bir de öyle değerlendi. 75. dakika 15-6'da 21 dakika var. Dolayısıyla önce bu değişikliğin bir anlamı olması lazım. Şirda çok iyi oynuyor. Geldiğinden milli takımdan formda döndü ve iyi oynuyor. Barış'ın ne özelliği var? Bana bir anlatsın. Yani keşke hocam söyler, Halil oynasa kanatta da oynar. En azından top tutar, top saklar, götürür. Şimdi Barış takım oyunu oynamıyor. Bireysel oynuyor. Atıyor sağından solundan geçmeye çalışıyor. Geçemedi.
Bir pozisyon geldi, topa sol ayağıyla vuramadı. Sağ ayağıyla vurdu. Şimdi 10 kişi oynattı takımı. Yani bu oyuncu olur 3-0. Fenerbahçe'nin hocası bugün yaptı mesela, tak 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 oyuncuları oyuna attı 3-0'dan sonra. Bu değişiklikleri yapar. Sen oyunda değişiklik yapacaksan örneğin Taylan'ın sakatlığı yoksa devam etsin, Berkan al oyunda. Çünkü Berkan pas atamıyor. Şut atamıyor. İşte son dakikada maç 0-0 gitse ne olacak? 0-0 gitse 90 artı 6'da atamadığı pasa bak iki yere. Önceden kesmesi lazım. Uyardığım oyuncu bunlar yani. Bunu burada solda oynattı biliyorsun Kuntz eleştiri aldı. Biz Galatasaray sezon başından beri eleştiriyoruz adamı. Oyunu kuramıyor diye. Yani 61.
Biz bir şeyleri göremiyoruz herhalde.
dakikaya kadar tabii ben de onu söylüyorum. Herhalde bunlarda bir sihir var. Hocalarda bunlar görüyorlar. Çok koştukları için Alman mantalitesi veya İspanyol çok koştukları için göz boyuyorlar. Top tekniği yok. Adam ikili mücadele kazanma yok. Bazen zaman zaman boş top yakalıyor. Çok top kaybediyor. Etkili paslar atamıyor. Yani bir tanesi Babel'e atamadı. Bir de şimdi %100 net gol pozisyonu atamadı. 3-0 olacak maç. 0-0 olsa ne olur bu pozisyon? Soruyorum. Yani burada Torrent'in bazı oyuncuları oynatayım diye değişiklik yapmasını kabul etmiyorum. Bak 60 dakika alkışladık. Torrent takımı iyi oynadı. Burak Bey bana bugün bir şey söyledi. Konuştum kendisiyle. Şöyle söyledi. Bu takım dedi iyi çalışıyor. Ha şimdi Reha Hoca'ya onu soracağım.
Başkanla değil mi?
Dedim ya soracağım diye odada. Bu kadar çok devre arası geldikten sonra hoca bu yüklemeler olabilir mi? Dedim ki yani oyun aklama konusunda bir sıkıntısı var Sayın Başkan dedim. Dedi ki takımın fiziksel performansını uğraşıyor. Takımdaki futbolcuların dedi Sayın Başkan, bende dedi veriler var. En azı 4 kilo 5 kilo verdikleri var. Yağları da azaldığını söylüyor fiziksel anlamda. İyi ama yetenek olarak bir şeyler yapması lazım. Yani oyun aklı da olması lazım. Belki Galatasaray çok koşuyor olabilir artık. İyi çalışıyor olabilir. Bu Torrent'in becerisi olabilir. Ama Torrent'in oyun okuma şeklinde sıkıntı var.
Ya da bunu bu şekilde şu dönemde yapmak sakatlık riskleri de getirir mi?
Oyuna müdahalesi. Ha doğru mu değil mi? Ona soruyorum ben şimdi. Reha Hoca verecek bunu.
Onu da konuşuruz tabii.
Bu yüklemeler yapılması, bunlarla uğraşıyor. Bu yükleme yapılması gerekir miydi? Bence 60. dakikadaki değişikliklerden sonra Galatasaray'ın oyun bölümüne bakın ya. Karagümrük oyunu tamamen burada oynadı. Tamamen Galatasaray kalesinde oynadı.
Ki Karagümrük takımı bilmem katılır mısınız?
O
Çok dağınık bir takım ya Reha Hocam.
evet. Ya bir de tabii.
Size sözü vereceğim ama şeyi unutmayalım. Ben girişte söyleyecektim, onu unuttum.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Mesleğimizin duayenlerinden biri sevgili abimiz Nezih Alkış'ı kaybetmişiz.
Evet ya.
Kendisine rahmet dileyelim.
Geçenlerde konuştum ben.
Ya bugün vefat etti.
Gerçekten
Başımız sağ olsun, öyle diyelim.
Aynen.
Ailesinde Allah sabırlar versin.
üzücü bir haber. Bizim meslek büyüğümüz.
Yani
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
hocaların hocası gibiydi Nezih abi. Namık Sevik ekolünden gelen.
Tabii.
Yani Türkiye'de ilk spor sayfasını Milliyet Gazetesi'nde yapan kişiydi Namık Sevik. Sonra Necmi Tanyolaç da o zamanın Tercüman Gazetesi rakip olmuştu.
Evet, evet.
Onun ekolünden gelen Şansal abi gibi, Şansal Büyüka gibi, bugün TSD Başkanı Oğuz Tongsir gibi isimlerin hocasıdır.
Hürriyet'in müdürlüğünü yaptı.
Tabii tabii.
Yani onların meslek hocasıdır. Işıklarla uyusun, nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Ailesine de başsağlığı diliyorum ben de burada.
Evet.
Amin.
Hocam buyurun. Şimdi bir yandan dediğim gibi Galatasaray için zor bir galibiyet olmadı ama Levent abinin son 30 dakika vurgusu da önemli bence.
Evet, evet. Oradan başlamadan şunu söyleyeyim. Bu maçla ilgili şimdi Galatasaray Kulübü'ndeki gelişen olaylardan bu maça geçmek gerekir. Niye? Taraftarı bugün bir numaraya koymak gerekir. Niye? Şimdi ibra olmayan bir yönetim var. Oyuncuların hepsi biliyor bunu. Taraftar gelerek hafta içi zaten söylediler 42 bin bilet satıldı diye. Şimdi taraftar ne dedi biliyor musun? Yani siz burası büyük takım, büyük camia biliyorsunuz. Hani burası sahipsiz değil. Hani yönetimler gider, biz tribündeyiz. Maça gelmeyenler de televizyonda ekran başında seyrederiz. Tribüne gelenler de biz geldik buraya. Hem çeki düzen verin kendinize, yani başı boşluk bilmem ne kafanıza göre oynayamazsınız bir. İkincisi de en önemli bana göre taraftarın bugün gelmesi mesajı, önümüzdeki haftada derbi var. Yani bu kadar kötü gidiyorsunuz, 38 puanla bu maça çıkıyorsunuz. Biz yine bu yönetim krizleri var, biz buradayız yani herkes gelip geçici ama biz buradayız.
Ve biz bu desteği veriyoruz. Siz de ciddiye alın bu işi artık.
Performans vereceksiniz.
Evet.
Yani o formanın, o armanın hakkını vereceksiniz. Onun için geldi Galatasaray taraftarı en önemli bugün.
Aynen öyle.
Yani bu kadar olmayabilirdi taraftar. Onun için galibiyetin en önemli mimarının ben taraftar olduğunu düşünüyorum bugün.